Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün evlatlarımızın yeni mamaları geldi. Bugün sizlere mamalarını tanıtacağım. Mamalarını göreceğiz. Bakalım yiyecekler mi? Onları da test edeceğiz değil mi kızım? Benim gecemin karnı acıktı mı? Doğru söylesin bakalım. Benim aşkım acıktı mı? Oh, aferin benim kızıma. Hadi gelin arkadaşlar mamalarımızı görelim. Bugün Pro Hunter sağ olsun bizlere mama gönderdiler. Evlatlarımızla hepsini deneyeceğiz. Tadım testleri yapacağız. Beğenecekler mi, beğenmeyecekler mi? Onları göreceğiz arkadaşlar. Bugün size kısaca bir mamayı tanıtayım isterseniz. Mamamız arkadaşlar %85 hayvan proteinli bir mama ve normal proteini de %30, yağ oranı da %20. Oranları çok yüksek kaliteli bir mama arkadaşlar. Zaten yüksek enerjili köpek maması. Şöyle de bir güzelliği var bu mamanın. Bu mamayı düzenli bir şekilde kullandığımızda arkadaşlar içerisinde hem kuzu hem de somon olduğu için tüyleri hem parlıyor ve oldukça tüy dökümünü de azaltıyor. Mesela bu yerli üretim bir mama olduğu için bu kalitede mamayı yabancı markalarda 1000 lira ile 1200 lira civarında fiyatları değişiyor. Yerli üretim mamamız da arkadaşlar aynı seviyede olan bir mama. 450 lira ile 500 lira arasında kaliteli bir mama. Sizlere tavsiye ederim. Hatta bakın şuradaki oranları da bir görün arkadaşlar. İçerisinde görüyorsunuz vitaminleri, omegaları vesaire vesaire hepsi burada yazıyor. Hatta şurada da mamanın da en güzel özelliği şu. Bu mamanın içinde arkadaşlar glukozamin ile kondroitin sülfat var. Yani bu ne işe yarıyor? Mesela siz köpeklerinize eklemlerinin gelişmesi için, eklem sağlığı için ek vitaminler, takviyeler alıyorsunuz. Fakat bu mamayı kullandığınız zaman onu almanıza da gerek yok. Örnek bugün kaliteli bir eklem sağlığı için vitamin tablet alayım desen ortalama fiyatları 150, 200, belki 300 diye değişiyor markasına göre. Fakat bu mamayı kullandığınız zaman onları da almanıza gerek yok arkadaşlar. Ve mamada şöyle bir özellik var. Hatta size kargodan nasıl geldiğini göstereyim ilk önce. Benim çok yakındığım bir konu vardı. Ya ben böyle mama alıyordum internetten. Kargocular gidip bu mamayı açıp içinden mama alıyorlardı. Pro Hunter'da bakın böyle mamayı en başta çuvallı bir şekilde, güvenli bir şekilde yolluyor. Ben bayağı bir mama aldım. Bu zamana kadar da hiçbir mamada açılma vesaire bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Şu anda gelin örnek olarak sizlere bir açayım. Göstereyim, mamayı görün. Şöyle. Heh. Bakın şimdi çuvalın içinden arkadaşlar şu şekilde çıkartıyoruz. Mamamız böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu mamanın da şöyle bir güzelliği var paketinin, ambalajının. Bakın arkadaşlar şunu şuradan açıyoruz, doğru mu? Şimdi bakın bu mamayı açtık. Şurada gördüğünüz üzere bir çıt çıt var. Bu çıt çıt sayesinde mesela bizim aldığımız mamalar çoğu ambalajda bu olmadığı için bayatlıyor. Bunu buradan bu şekilde kilitliyoruz. Mamamız da uzun bir süre yaklaşık böyle duruyor. Hiçbir şekilde bayatlama vesaire yapmıyor arkadaşlar. Mamayı sizlere tavsiye ederim. Ya bugün iyi mi mama alayım diyoruz köpeklere. 1000 lirayla 1200 lira iyi mamalar. Yerli mama abi.
Hem yerli sermayede katkı sağlayalım. Yerli mama olduğu için aynı segmentte, aynı kalitede bir ürün 5 liraya almak varken niye 1000-1200 lira vereyim ki arkadaşlar? Hadi gelin şimdi evlatlarımızla deneyelim. Zaten bak burada ne yazıyor? Ultra Premium yazıyor arkadaşlar. Oldukça kaliteli, güzel bir mama. En başta kimle başlayalım? Yine kaplarımızı ben hazırladım. Bakalım evlatlarla tadım testi yapacağız. Beğenecekler mi göreceğiz. Tabii örnek köpeğiniz kaç kiloysa da nerede yazıyordu o? Köpeğinize vermeniz gereken miktar neredeydi? Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Örnek bir köpeğiniz 20-25 kiloysa günlük vermeniz gereken 260 ile 300 gram. Eğer ki köpeğiniz hareketliyse, yani hep antrenman yapıyor, koşuyorsa 325 ile 380 gram vermeniz gerekiyor. Burada kaç kiloysa ona göre vermeniz gereken mama miktarı yazıyor arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bizim evlatların mamalarını bir ayarlayalım. Ben bunun için kendime bir tane hassas terazi aldım. Evlatlara yeterli bir miktarda vereyim diye en başta bir Carlos'la başlayalım arkadaşlar. Şimdi gelin bir mamamızı ayarlayalım. Benim Carlos'um acıktı mı bakalım Carlos'um? Şu mamayı şöyle bir alayım. Şimdi hassas terazimizi ayarlayalım arkadaşlar. Hades'in karnı acıkmış. Hades şimdiden havlamaya başladı. Şimdi şu kabı bir koyalım. Kabın kendisi 325 grammış arkadaşlar. Nerede benim şu ölçü kabım? Şimdi şuradan güzel bir şekilde mamalarımızı ayarlayacağız. Bizim Carlos'a vermemiz gereken miktar ne kadarmış? Kaç kilo diyor burada? 50-55 kilo. Yarım kilo vermemiz gerekiyor. Yarım kilo 550 gram. Hareketli değil. O yüzden yarım kilo bir mama ayarlayalım bakalım en başta Carlos sevecek mi? Zaten aklınızda da şimdi şöyle bir soru olacak arkadaşlar. Bak şu mamanın kalitesine bir bakalım. Renkten zaten anlarsınız arkadaşlar. Mama verenler bilirler, oldukça da güzel kokuyor. Nasıl diyecektim size unuttum. Heh. Şimdi mesela benim köpeğim Pitbull, Kangal, Rottweiler yer mi diye düşünebilirsiniz. Bu mamanın da yemek garantisi var diye biliyorum. Ben de her çeşit köpek var. Bakalım bugün hepsi yiyecek mi? Göreceğiz arkadaşlar. Kaç? Bu da 316 grama düşmüş. Bu değişiyor herhalde ya. Bunu 300 gram diyelim biz, tamam mı kaba? Şöyle bir dökeyim arkadaşlar. 700 gram oldu. Yani 300 gramın üstüne bizim 5, 6, 7, 800 gram daha koymamız lazım. Şöyle. Şişt, tamam oğlum, sakin olun. Tamamdır, biraz fazla koydum. Biraz fazla koydum ama olsun. Gelin bir Carlos'un yanına gidelim. Bakalım Carlos beğenecek mi? Aferin kızım. Carlos gel oğlum. Al bakalım. Bak bak. Bak Carlos'uma bak, deli gibi yemeye başladı arkadaşlar. Vallahi ben daha önce de denedim. Evlatların yemesinde bir sıkıntı görmedim yani. Mesela Carlos Kafkas çoban köpeği deli gibi yiyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok yani. Hadi gelin şimdi diğer evlatlarla deneyelim. Aferin Carlos'um. İzabel'im. Gelin İzabel'imizi ayarlayalım. İzabel de arkadaşlar 20 kiloluk bir köpek. 20 kiloya ne kadar vermemiz gerekiyormuş?
20 kiloya da 300 gram diyor. Evlatlar vallahi mama için delirdi arkadaşlar. Vallahi mama için delirdiler. Şimdi Isabel'e de şunu ayarlayalım. Isabel'e de 300 gram ekleyeceğiz. Kendisi kaç grammış? 160 gram. Yani şurayı bir 460 yapmamız gerekiyor. Şöyle 500 oldu hatta. Biraz da fazla oldu. Gelin bakalım Isabel yiyecek mi? Isabel'im. Benim canım acıktı mı? Isabel'im aferin benim kızım. Bak bak bak. Isabel deli gibi yemeye başladı. Hiç mamayı affetmiyor. Benim güzelliğim o. Bu mamayın etkisini görmek istiyorsak arkadaşlar yaklaşık 1,5 ay vesaire kullanacağız. O süredeki değişimde zaten gelişimini, <laughs> tüylerinin parlaklığını vesaire emin olun zamanla göreceksiniz. Bu mamanın özelliği de tüy dökümünü de azaltıyor. Oldukça bir fayda sağlıyor yani. Bunu da 1,5 aylık etkenle göreceğiz. Şu anda ben hiçbir sıkıntı görmedim. Evlatların hepsi yiyor. Garibim, acıktı mı benim oğlum? Şimdi garibe de ayarlayalım arkadaşlar. Acıktın mı aslanım? Bakalım garibimiz yiyecek mi? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. O garip geceye bak saldırıyor. Evet garip de yiyor arkadaşlar. Problem yok. Mamayı o kadar sevdi ki geceye de saldırıyor orada. Gelin şimdi geceye verelim. Ya mamanın öyle bir kokusu var ki arkadaşlar, çok et proteini yüksek. Kaliteli güzel bir mama. Mesela daha önce de mama verdim, hepsi böyle delirmiyordu. Ama bu mamayı verdiğimiz zaman hepsi bir yerden havlıyor. Şimdi sıra gecede arkadaşlar. Kızım acıkmış mı bakalım benim aşkım? Garip götürüyor. İzabel bitirmiş bile. Dur İzabel'in yanına gidelim bakalım. Al gecem. Al. Aferin benim güzelim. Gece yiyor arkadaşlar. Problem yok. Gelin İzabel'e bir bakalım ya. İzabel zaten hemen bitirmiş. İzabel'inki kalmamış bile arkadaşlar. Sıyırmış tabağı yiyecek. Kızım çok mu beğendi? Hey benim kurban olduğumun güzelliğine. Bir bakın arkadaşlar. Şu canıma bir bakın. Gelin. Şimdi Sofya'mız var. Sofya'da Rottweiler. Bakalım Sofya yiyecek mi arkadaşlar? Sofya! Benim bebeğim acıktı mı bakalım benim bebeğim. Arkadaşlar bu arada Pro Hunter mamayı da satın almak isterseniz denemenizi tavsiye ederim. Benim evlatlarım hepsi memnun kaldı. Beğendiler. Bir sıkıntı yok. Eğer ki sizler de almak isterseniz açıklama kısmına bıraktım. Linkten Pro Hunter'ın sayfasına ulaşabilirsiniz. Hatta onlar da şu anda 3 tane mama çekilişi yapıyor. Onların Instagram sayfasına girip oradan sizler de mama çekilişine katılabilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz mü? Sofya da deli gibi yiyor benim kızım. Aferin benim güzelime. Şimdi Ares'le Çıtır'a da ayarlayalım. Kim o? Bizim Reyna delirdi ya. Reyna'nın canı çok istiyor. Ama sıra sıra kızlarım. Acele yok. Sıra sıra. Tamam mı? Acele etmeyin bakalım. Şimdi Ares'le Çıtır'a da ayarlayalım arkadaşlar. Ares'im ne? Çıtır'ıma da vereyim. Benim çocuklarım acıktı mı bakalım? Benim evlatlarım acıktı mı bakalım? O gece de bitirmiş. Sofya da süpürmüş. Vallahi deli gibi yiyorlar. Al Ares. Al oğlum. Aferin benim oğluma. Bak Ares'in yiyişe baksana.
Vallahi bende yeme problemi hiç olmadı arkadaşlar. Yiyorlar yani, o kadar köpeğimiz var. Hani belki biri mi yemez diyeceğim de hepsi yiyor. Hepsi mamayı çok beğendi. Orada beğenmesinin sebebi mamanın et ve yağ oranı çok yüksek arkadaşlar. Yani iyi premium kaliteli bir mama. Zaten bu fiyata da nasıl veriyorlar ben de şaşırıyorum. İşte yerli üretimin farkı arkadaşlar. Mesela siz gidip 1000-1200 lira mama alıyorsunuz. Bu mamaların pahalı olma nedeni aslında kalitesinden değil. Bu mamalar yurt dışından geliyor. Yok bunun gümrük parası, reklam parası, ambalaj parası vesaire vesaire derken 500 liralık bir mama oluyor 1200 lira yurt dışından geldiği için. Ama aynı segmentte bir mamayı 450-500 lira arasında alıyorsunuz. Yani sizlere tavsiye ederim, o kadar para vermenize gerek yok. Şimdi Zeynep'e vereyim. Benim Zeynep acıktı mı bakalım? Benim aşkım acıkmış mı bakalım? Bakalım Zeynep nasıl yiyecek? Bak Zeynep'in yiyişini çok merak ediyorum. Şimdi iyi izleyin bak. Zeynep'i iyi izleyin arkadaşlar. Zeynep al kızım bakalım. Bak Zeynep süpürüyor arkadaşlar. Çiğnemeden yiyor benim kızım. Manyak bu ya. Vallahi çiğnemeden yiyor ya. Zeynep çok beğendi. Zeynep tamam geliyor. Hele burayı aç zaten. Hiç Reyna yemek olsun. Başka bir şey istemez arkadaşlar. Ya şu kapların haline bir bakın ya. Bunlar var ya. Kap alıyorum alıyorum. Bunlara dayanmıyor arkadaşlar. Hepsi yamuk yumuk ettiler vallahi. Parçaladılar. Hele şu Ares'in işi. Hepsi Ares'in işi arkadaşlar. Bu arada yasaklı olan evlatlarımızın hepsini de kısırlaştırdık. İşe tarıma kayıtlarını yaptırdık arkadaşlar. Şu anda yasaklı bir kapsamında olan evladımız yok. Al bakalım kızım, bakalım benim Reyna'm beğenecek mi? Bakalım benim Reyna'm sevecek mi? Bak Reyna deli gibi yiyor vallahi arkadaşlar. Kaç tane evlada denedik. Hiçbirinde bir problem yok. Hepsi götürüyor. Şimdi bir ayı reise deneyelim. Bakalım ayımız sevecek mi? Benim saf Anadolu aslanı oğlum benim. Şunun duruşa bak. Hemen şımar, hemen. Hemen şımar, hiç rahat durma. Hades reis yiyecek mi? Hades'in deli gibi yiyeceğine eminim de Hades de kendini gene dolamış arkadaşlar. Ya bu çocuk manyak ya. Bu çocuk manyak, bu çocuk kendini niye doluyor? Ya o da arkadaşlar biliyorsunuz zincir kırıyor diye iki zincirle bağlamak zorunda kaldım. O yüzden de böyle zinciri doluyor, beni uğraştırıyor. Bakalım Hades yiyecek mi? İyi hadi bakalım oğlum. Aslan oğlum benim, bak nasıl götürüyor bak. Bak benim aslanıma bak. Anadolu'nun öz evladı o. Hadi gelin bir sırasıyla evlatlarımıza dağıtalım arkadaşlar. Bakalım Marla Hanım sevecek mi? Marla Hanım sevecek mi? Bunun hangisi Marla Hanım'dı dayı?
O siyah olan.
Bu mu?
He.
Marla. Aşkım gel bakalım. Dur. Bak Marla delirdi vallahi. Mama yemek için deliriyor. Al bakalım kızım. Oo bak götürüyor, hemen götürüyor. Hiç saniyesinde bırakmıyor, koklamıyor bile arkadaş. Pusat'ı. Pusat'ı. Acıktı mı benim aşkım? Dur bakalım, bir kehribar bir de pusat yapalım. Kehribar. Kızım. Bak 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 kehribar'a bak sen. Oo kehribar da götürüyor. Affetmiyor. Bak bak bak. Gelin şimdi pusatla bir deneyelim. Pusat nasıl yiyecek merak ediyor. Pusat'ım al. Al oğlum şurada ye bakalım. Ye.
Oo, sopla götürüyor arkadaşlar. Hiç affetmiyor. Bak şunun yiyişe bak ya. Bak şuna bak ya. Bir de şurada. Bak şimdi. Gel. Süslü. Tamam Efes. Hayır. Sıra gelecek size. Bakalım Süslüm sevecek mi? Benim süslü bebeğim sevecek mi? Görelim. Al Süslü. Al kızım. Aferin benim güzelliğime bak. Nasıl götürüyor. Bak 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 bak. Sevgi istiyor şimdi. Yesem mi yemesem mi onu düşünüyor bak. Bir yandan yiyor bir yandan kıvırtıyor. Bir de şu manyağa bak. Ya arkadaşlar. Benimkiler vallahi köpek değil ya. Ya şu yuvanın haline bak. Ya bunlar niye böyle yapıyor? Bana bir söyleyin ya. Ya niye böylesiniz kızım siz? Çatıyı söküyorlar, her yeri kırıyorlar. Yani anlamıyorum ben niye kızım niye? Bana bir söyle baba de ki şu sebepten de ya haklısın diyeceğim. Yuvayı kırmış şimdi ne yapacağız kızım biz? Yuvan da yok şu an. Ne yapacağız? Gel. Gel gel geç mamanı ye çabuk. Geç mamanı ye çabuk. Gel. Geç. Gel prenses gel. Aferin benim güzelim. Al bakalım kızım. Heh. Yemeğini ye. Yuvayı da kırdı. Bitirdi arkadaşlar. Hadi gelin diğer tarafa geçelim. Arkadaşlar gördünüz evlatlarımıza tadım testi yaptık. Hepsi mamadan çok memnun kaldılar. Hepsi yediler. Vallahi her cinsten köpeğimiz var. Beğenmeyen de olmadı. Malinois yedi, av köpeği yedi, Rottweiler yedi, Pitbull yedi, Kangal yedi, çoban köpeği yedi. Hepsi mamamızdan çok memnun kaldı. Açıklama kısmından koyduğum linkten Pro Hunter'ın Instagram sayfasına ulaşabilirsiniz. Oradan sayfaya sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Oradaki mama çekilişine de katılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.